Evet, herkese hayırlı günler diliyoruz Göbeklitepe Ajansı olarak. Bugün Göbeklitepe Ajansımızda konuk olarak Uygar Koleji Yönetim Kurulu Başkanı, MİSİAD Şanlıurfa Şube Başkanı Ömer Ağ'layız.
Evet.
Öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Çok teşekkürler. Bu arada hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Göbeklitepe Ajans hem şehrimize hem ülkemize gazetecilik anlamda ciddi katkılar sunacak.
Evet. İnşallah.
Çok kıymetli dostlar bir araya gelmiş.
Evet. Evet.
Hepsini gördüm bu vesileyle.
Hı hı.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Çok teşekkür ediyoruz. Var olun. Ee, şimdi o zaman gündemden konuyla başlayalım Ömer Bey.
Evet.
Koronavirüsüyle başlayalım.
Evet.
Vatandaşlarımızın en çok merak ettiği konu. Sizin görüşlerinizi alalım.
Malumunuz e, Aralık on altı zannedersem ilk dünyanın ismini duyduğu tarih.
Evet.
yirmi dokuz Aralık'ta teşhis kondu. iki bin on dokuz yılında teşhis konduğu için kovid on dokuz e, olarak sağlık literatürüne girdi.
Evet. Evet. Hı hı.
Ocak ayında artık dünya bu virüsle tanıştı.
Evet.
Biz herhalde yirmi Şubat'ta bununla ilgili bir yayın yaptık.
Hı hı.
Harran Üniversitesi'nde Enfeksiyon ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Sayın Mehmet Reşat Ceylan'la bir yayın yaptık.
Ne güzel. Evet.
Bu olayı anlattı.
Evet.
Mevzunun ne olduğunu, tehlikesini, riskini anlattı kamuoyuna. Çok fazla Urfa ciddiye almamıştı o günlerde.
Ciddiye alınmadı. Evet.
Türkiye'de çok fazla aslında konuşmuyordu.
Hı hı.
Yine e, hakeza aynı hocamla yarın akşam yine aynı yayını yapacağız.
Hı hı.
E, ama bu e, tabii kamuoyunun ciddiye almamasıyla e, küçülmüyor.
Evet.
Ciddiye almamasıyla büyüyor.
Daha büyüyor.
Daha da büyüyor.
Evet.
Hele e, Urfa gibi nüfusun yoğun olduğu şehirleri düşünün.
Evet. Hı hı.
Yabancı sirkülasyonun çok olduğu şehirleri düşünün. Nasıl yabancı sirkülasyonu?
Hı hı.
Mesela bizim bir, evet kapaklı pasajdan başlayacaktım.
Sınırlar, değil mi? Evet.
Tabii sınırlı kapaklı pasajımız var.
Aynen. Hı hı.
İthalat ve ihracatın yoğun olduğu bir yer.
Oldu. Evet.
Oradaki esnafın çoğunun yurt dışı ve çoğunun Çin'le bağlantısı var.
Değil mi? Hı hı.
Kesinlikle. Ee, sınırlarımız, Suriye sınırında çok geniş bir sınırımız mevcut.
Evet.
Akçakale, Ceylanpınar, Suruç, Birecik kısmen e, sınır geçişlerimiz var.
Evet. Evet.
Yabancı çok temas eden bir şehir.
Evet.
Ve toplu alanlarımız da çok yoğun kullanılan e, bir şehir.
Evet.
O anlamda Urfa için ciddi bir tehdit e, idi korona virüsü. Ama zannedersem alınan tedbirlerle henüz Urfa'ya girmiş değil.
Hı hı. Evet.
Dedikodular var tabii.
Hı hı.
E, ama somut bir delil yok. Urfa'ya hala bulaşmış değil.
Evet.
Tedbir elden bırakmayacağız.
Evet.
Urfa'ya bulaşırsa Allah muhafaza zayiatımız çok fazla olabilir. Çünkü bağışıklık sistemi zayıf olanları ve belli bir yaşın üstündekilerini çok ciddi etkiliyor.
Allah korusun. Evet. Hı hı.
Ee, Urfa Türkiye'nin en genç nüfusu olmasına rağmen bizim belli bir yaşın üstünde ve kronik hasta olan e, insan sayımız da az değil.
Evet. Yani.
Umarım çok fazla etkilemez şehrimizi.
Kesinlikle ama sanki bir e, hani ben dün de canlı yayın yaptım, böyle arada bir halkla canlı yayınlar yapıyorum. Ciddiye almama olayı evet hala da var ama bugün sanki birazcık daha ciddiye alınmış.
Var değil mi hala? Evet. Evet.
İnşallah temennисini diliyoruz, değil mi?
Tabii, tabii.
Ee, evet şöyle söyleyelim peki, e, özellikle benim her zaman mesela eğitimci kökenli oluşumdan da kaynaklı olaraktan bu konularda okullarda ne gibi önlemler alınıyor?
Evet.
Bu da benim hep kafama takılan bir soru.
Aslında bence Türkiye Cumhuriyeti Devlet Sağlık Bakanı yaptığı en önemli olay
Evet.
Hı hı.
Virüs daha yayılmadan okulları tatile sokması oldu.
Kesinlikle.
Ee, okuldan tatile girmesi e, virüsün okul içerisinde yayılmasını engelledi.
Evet. Bu isabetli oldu.
Çocukları koruyamazdık.
Evet.
Gerçekten koruyamazdık. Çocukları da koruyamazdık.
Hı hı.
Öğretmenleri de koruyamazdık. Eğitim çalışanlarını koruyamazdık.
Evet.
Tatile girmesi bence çok ciddi bir tedbir idi.
Hı hı.
Ee, nasıl korunabilir? Gerçekçi olalım. Virüsün şu an e, bir aşısı, bir ilacı yok.
Evet. Yok.
Okullara şu an ilaçlama yapıyoruz, yapılıyor. Bu ilaçlama aslında rutin, sürekli olması gereken ilaçlamalar tabii.
Hı hı. Bu konu çok, evet gerçekten Ömer Bey.
Yani o ilaçlamayı virüsü yok etsin diye değil yani.
İlla virüs değil.
Değil.
Her zaman bir hijyen olması gerekir mesela. Hani bu konularda yanlış algılamayın. Özellikle vatandaşlarımızda işte okulların e, özellikle V C'ler e,
O ilaçlama virüsü yok eder mi Fatma Hanım?
e, yani etmez.
Etmez. Ya da virüsün kesinlikle.
Ama hayır, bundan önceki konularımızda da her defasında vatandaşlar işte okulların bu konuda hijyen konularında dikkatli olmadığını özellikle Şanlıurfa il ve ilçe konusunda, evet bu da bizlere bir hı hı.
Evet. Evet. Bir ders almış oluyoruz. Tabii. Tabii. Yani bu ilaçlama mevcut salgını durdurmaya dönük değil.
Değildir. Evet.
Ama okuldaki hijyeni sağlama adına çok ehemmiyetli.
Evet.
Zevkle izliyorum.
Evet.
Restoranlarımız, kafelerimiz, toplu yaşam alanlarımız, toplu taşıma araçlarımız, okullarımız bu anlamda hijyene çok dikkat etmeye başladı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet.
Ofislerimiz bu anlamda bir kazanım.
Hı hı.
E, hijyene biraz daha hassasiyet göstermem zaten bir kazanım oldu. Ve milli eğitimde de alınan tedbirlerin e, çok yerinde olduğunu, ne eksik ne fazla, çok yerinde olduğunu görüyorum.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda dedim ya, salgının çok yayılmaması adına Sağlık Bakanımızın aldığı ve Milli Eğitim Bakanlığı kararı çok yerinde, çok isbatlı buluyoruz.
Hı hı. Bu karar evet isabetli. Kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle. Yani bu illa virüs olacak ya da herhangi bir şeyden değil.
Değil.
Ama bu konuda özellikle Şanlıurfa'nın e, sanki bir ders gibi bir şey de oldu. Hani böyle biraz daha hijyene sevk edilmesi gibi bir şey oldu.
Evet. Temizliğe daha çok dikkat eder olduk.
Allah hepimizi muhafaza etsin diyoruz.
Evet. Ama bireysel bireysel temizliğe ben şehrimizin gerekli hassasiyeti verdiğine inanıyorum aslında.
Bunlara gerek yok. Normalde de yapılmalı. Evet. Heh, onu ama değil yani.
Yeterli mi değil mi? Biraz daha hassasiyet göstermeye başladılar.
Ben dürüstçe söyleyeyim.
Evet.
Evet. Evet.
El yıkama alışkanlığı, işte vücut temizliği alışkanlığı biraz daha oturmuş oldu.
Hı hı. Evet. Değil mi? Evet. Kesinlikle. Bir başka sorun da şöyle, eğitimden başladık şimdi <laughs> Ömer Bey.
Evet.
E, virüsten, eğitimden böyle inşallah biraz daha e, biz bize bir sohbet e, kurmayı düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Artan bir kolej sayısı var.
Evet, evet.
Hep bu da bize gelen bir ifadelerde hani vatandaşlarımıza.
Evet.
Bu sayının Urfa eğitimine ne gibi olumlu olumsuz etkileri vardır sizce?
Evet. Aslında bu e,
Hemen hemen her gün duyuyoruz. Bir kolej açıldı, bir kolej açıldı, bir kolej açıldı. Fiyatlar da biraz herhalde yüksek tutuluyor. Vatandaşlar bu konularda da bize dönüyorlar.
evet, konuşalım.
Evet.
Şimdi sene iki bin on beşte dersine kapatma yasası ilk gündeme geldiğinde kimi kurumlar direnç gösterdi, biz kapatmayız diye.
Hı hı. Hı hı.
Kimi kurumlar da biz evet bu kapanmalı, bir e, cemaat elle yürüyor ve iş başka boyuta geliyor da devletin yanında yer aldılar.
Evet. Hı hı. Evet.
Kapatanlara geçici bir ruhsat verildi, temel lise ruhsatı.
Hı
Urfa'da yaklaşık on on iki kurum, merkezde üç beş belki ilçede on beş on altıya yakın kurum dershanesini kapatıp temel lise oldu.
Evet. Evet, fark.
Tabii Milli Eğitim Bakanlığı şöyle dedi: dört yıllık ben size geçici bir ruhsat veriyorum.
Evet.
dört yıldan sonra okullaşmanız gerekiyor, kolejleşmeniz gerekiyor diye bir şart koştu.
Evet.
Ee, ve okullar dört yılı doldurdu. iki bin on beşte, iki bin on dokuz eğitim öğretim yılının sonunda bundan kolejleşmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Hem rutin e, artan kolejler vardı o yıl, bir de temel liseden e, zorunlu bir şekilde okullaşmak durumunda kalan kolejler oluştu.
Hı hı. Evet.
Ve Şanlıurfa tarihinde, hatta Türkiye tarihinde hiç olmadığı kadar kolej açıldı.
Evet. Evet. Şaşırdım, ben bile şaşırdım.
Özel okul açıldı, ilkokul, ortaokul, evet.
Her köşede. Evet.
Şehir buna hazır mıydı? Aslında şehrin öğrenci potansiyeli çok fazla ama özel eğitim birdenbire bir on beş yirmi okulun açılmasıyla ciddi bir fazlalık oluştu.
Hazır mıydı? Evet. Hı hı.
Ve okulların doluluk oranı çok minik düzeylerde kaldı.
Hı hı.
Ee, sancılı geçti.
Hı hı.
Çok katkı da sunamadı aslında Urfa'ya eğitim anlamında bu.
Heh, bunu sormak istiyorum.
Yok, çok katkı da sunamadı.
Yani bu yapılan bu tarz e, kolejleşmesi ne kadar katkı sundu yani çocuklarımıza?
Çok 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 çok. Zaman içerisinde tabii zaman içerisinde ciddi kurumlar ayakta kalacak.
Evet. Evet.
Bir kısmı biz bu işi yapamadık diyecek, bırakacak.
Hı
O ciddi kurumlarla bu iş daha bir üstüne gelecek. Aslında burada sistemsel hatalar da yapıldı.
hı. Hı.
Mesela herkes özel okula gidebiliyordu geçen sene.
Evet.
Nasıl herkes gidebiliyordu? Devletin bir teşviği vardı.
Evet.
Devlet destek veriyordu öğrencilere.
Hı hı.
O desteği de kaldırdı. Yani artık özel okul direkt velinin ekonomisine döndü. Yani velinin gücü varsa gönderecek, gücü yoksa gönderemeyecek.
Evet. Gönderecek bir gücü yoksa evet, o garibanın çocuğu ne olacak artık?
Gidemeyecek. Yani o öyle değildi.
Ya da okuldan soğuyan çocuklarımız da mevcut.
Devlet destek veriyordu.
Eğitimde. Evet.
Aslında o da bence yanlış oldu. O desteği kesmesi de biraz sıkıntıyı arttırdı.
Hı hı. Evet. Neden kesildi peki Ömer Bey?
Evet.
Sebebi neydi?
E, o kesmeyi ülkenin içinde bulunduğu ekonomik e, yapıya bağladılar.
Şartlar mı?
Devlet destekleyemiyor dediler.
Hı hı.
Kısmen de doğru. Çok ciddi bir öğrenci destekleniyordu. Ama şu yanlışlar da yapıldı.
Hı hı.
Bakın eğitimi konuşuyoruz ya.
Evet. Evet.
E, sürekli dile getiriyorum. Raporlar yazıyorum. Üstlere iletiyorum. Şanlıurfa'da eğitim ikiye ayırıyorum. Meslek lisesi, mesleki eğitim veren okullar ve Anadolu Lisesi statüsünde sınavlara dönük eğitim verenler, sosyal aktiviteye yoğunlaşanlar, sosyal okulculuk yapanlar diye devletin meslek liselerinin tamamı boş desem yeridir.
Evet. Tamam. Evet. Tamam. Evet.
Öğrenci bulamıyor. Özel meslek liselerinde tıklım tıklım öğrenci üstü oturuyor öğrenciler.
Evet.
Çok sağlıksız ortamlarda, çok kalabalık sınıflarda.
E bu nasıl eğitim olacak peki?
Niye?
Evet.
Mesleğe devlet destek veriyor. Yani hiçbir öğrencinin parasını veli ödemiyor.
Hı.
Hepsini devlet ödüyor.
Hı.
Devletin kendi okulları boş.
Hı hı.
Meslek liseleri tıklım tıklım. Dönüyoruz. Anadolu liselerine bakıyoruz. Devletin Anadolu liseleri tıklım tıklım. Artık öğrenci koyacak yer yok.
Evet, evet, evet.
Ki bu sene tam gün eğitimde ikiliye dönecek.
Hı hı. Evet.
Ee, özel Anadolu liseleri yüzde yirmi yirmi beş doluluk oranıyla çalışıyor.
Bu stratejik bir hata aslında. Yani devletin boş olan boş olan meslek lisesini doldurmamız gerekirken özelleri dolduruyoruz.
İşte ben de bunu diyorum yani belki bu düşüşler. Evet. Evet.
Devletin dolu olan Anadolu Lisesi'ni boşaltmamız gerekirken özelleri boşaltıyoruz. Sistem, sistemsel bir hata da yapıyoruz aslında burada.
İşte bunu diyorum, madem bu kadar hani eğer yeterli görülüp de bu özel okullara ta- talep var. E neden hala başarı yani şu anda e yüzde kaçlarda Urfa, Şanlıurfa hemen hemen çok, evet düşük, en düşüklerde yani, madem o kadar özel okullar açılıyor ve çocuklarımız ya da velilerimiz belki boğazlarından kesip koşturuyor ama hala biz sınırlardayız yani yüzde kaçlardayız?
Evet. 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 Başarısız bir şehir. Evet, başarısız bir şehir. Evet. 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 Yok yok. Yani bu şekilde de yani hep yetmişlerde kalıyoruz.
Üniversite sınavlarını kazanamıyor Urfalı gençlerimiz.
Bu, bu, bu şekilde de çok uzun zamanımızı alır Urfa eğitimin üstlere taşımak.
Evet.
Çok ciddi zamanımızı alır. Aslında sorun konuşulacaksa çok çok detaylı sorun konuşmak lazım.
Yanlış. Evet, çok kesinlikle.
Ama önceliğimiz şu olmalı.
Hı hı.
Devletin Türkiye genelinde eğitime bakış açısını bir gözden geçirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Geçmişte sağlık meslek liseleri açıldı. Çok fazla açıldı.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında önleri kesildi.
Özeller falan. Evet.
Şimdi meslek lisesine aynı destek veriliyor. Çok e, çok yoğun bir destek veriliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama diğer özel okulların desteği kesilmiş durumda.
Hı hı.
Yani ancak diyelim ki Anadolu liseleri ancak yüzde yirmiyi doldurabiliyorlar.
Evet.
Ama devletin Anadolu liseleri tıklım tıklım, devletin okulların boşaltılması lazım. Biraz sakinleşmesi lazım bu okulların.
Kesinlikle.
E, devletin meslek lisesinin dolması lazım.
Hı hı.
Dolduktan sonra özellere göndermek lazım.
Evet.
Bir e, sistemsel hata var. Önce bunun düzeltilmesi lazım.
Aslında Şanlıurfa diyemeyiz.
Evet.
Türkiye yani güney <laughs> değil mi?
Türkiye'nin tabii tabii.
Ülke genelinde bir sıkıntı var.
Urfa'yı konuşuyoruz tabii. Tabii.
Özellikle okullardaki bu başarı oranına baktığımız zaman böyle. Mesela ben her zaman söylüyorum, kendim de bir eğitimciyim. Ee, hocam mesela her zaman derim ki okul öncesi eğitim ülkemizde çok çok geride. E şimdi bir binanın temeli eksik olursa ben o binanın üzerine ne kadar kat çıkabilirim ya da ne kadar sağlam, sağlam olabilir?
Geride.
E şimdi biz çocuklarımızın okul öncesi eğitime gönderirken örnek veriyorum işte bu temizlikten, hijyenden, öz bakımdan, davranıştan birçok alanını çocuğun okul öncesi eğitimde veriyoruz değil mi?
Evet. Evet.
E biz velilerimize söylediğimiz zaman mesela çocuklarımızın lütfen topyekün gelişimini sağlayan okul öncesi eğitimdir.
Kesinlikle.
Gönderin. Ne diyorlar? E şarkı işte yok, hikaye yok, oyun. Hayır. Bunlar sadece ekstra etkinlikler. O çocuğun gelişimini, temelini sağlayan okul öncesi eğitimdir.
Evet.
Ülkemize bakarsak zaten temelimiz yetersiz.
Evet.
Temel eğitime önem verilmiyor.
Evet.
E ondan sonra da dediğiniz gibi konular böyle sayfa sarıyor.
Yok, katılıyorum. Yani eğitim tabii eğitim e, dünden bugüne konuşunca çözülecek bir mevzu değil eğitim.
Aile eğitim çok özür dilerim verilmiyor. Evet. Hı hı.
E, şunu görmemiz gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti genç bir devlet.
Hı hı. Evet.
E, henüz tabii henüz yüz, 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 yüz yıllık bir devlet ve bir inkılaplarla, devrimlerle bu duruma gelmiş.
Kuşak evet.
Biz daha okur yazar oranımızı zirveye çıkaramamışız, yüzde yüze getirememişiz. Daha bırakın e, okul eğitiminden çok iyi bir noktaya temas ettiniz.
Evet. Evet.
Aile eğitimi eksikliğimiz, okul öncesi eğitim eksikliğimiz ister istemez sonraya yansıyor bu.
Aile eğitimi. Kesinlikle.
Biz kırsaldaki öğrencilerin birçoğu inanın bana belki Türkçe konuşmayı e, sonra sonra öğreniyorlar.
Evet. Konuşmayı daha henüz öğretmeni anlamıyor, çocuk neyi anlayacak?
Evet, evet.
Yani.
E, sorun konuşulunca hepsini konuşmamız gerekiyor.
Hı hı.
Kırsaldaki eğitimi konuşmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Evet.
Mevsimlik tarım işçisini konuşmamız gerekiyor.
Evet.
Taşımalı eğitim konuşmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
E, okul yetersizliğini konuşmamız gerekiyor.
Hı hı. Birçok.
Öğretmen yetersizliğini konuşmamız gerekiyor.
Evet.
Sorun çok. Ha deyince de olmuyor, zaman alıyor. Ama Urfa bazı konularda bazı konularda çok mesafe kat etti görmemiz gerekiyor.
Ha, Urfa'da nedir sizce hocam? Evet. Etti mi? Mesela Şanlıurfa'da örnek veriyorum.
Mesela nerede kat etti?
Evet, kalite yönde. Hı hı.
Urfa'da e, beş altı yıl öncesine kadar okulların tamamında çiftli eğitim varken şimdi hepsinde tekli eğitime geçildi.
Evet.
Bu yıl kısmen çiftliğe dönen birkaç okul olacak ama bir kere derslik problemini çözüyor.
Hı hı. Evet.
Hemen hemen çözdü denebilir.
Evet.
Ciddi bir öğretmen sıkıntısı vardı. Çok ciddi bir öğretmen sıkıntısı vardı. Son dört beş yılda ciddi öğretmen atamaları yapıldı. Yani mesela en son dün yapılan atamada yirmi bin öğretmen üç bin Urfa'ya verildi. yedide bir. Yani seksen tabii tabii tabii.
Bunlar alan mezunları. Mesela hocam örnek veriyorum, hiçbir alakası olmayan öğretmenlerimizin sınıf öğretmeni olmamalı.
Alan mezunları. Ya alan mezunları. Yok, alan mezunları.
Bu da bir çocuğun kaybı. Evet.
Tabii alan mezunları her branştan var.
Çok iyi. Çok iyi.
üç bin öğretmen Urfa'ya verildi.
Evet.
Öğretmen eksiğini kısmen çözmeye çalışıyor.
Hı hı, hı hı.
Bir de yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın bence doğru yaptığı bir iş ve bir işlem. Giden öğretmen bir süre kalıyor gittiği şehirde.
Yani
Önceleri giderdi, bir yıl kalırdı dönerdi.
olmaz.
Şimdi üç artı bir sistemiyle üç yıl sözleşmeli öğretmenlik yapacak. Bir yıl kadrolu çalışacak ve öğretmen dört yıl o şehirde kalacak. Şartlar düzeltilebilir mi? Düzeltilebilir. dört yıl kadrolu tutabilirler mi? Tutabilirler. Ben hepsini tamamen desteklemiyorum ama gittiği yerde öğretmen üç dört yıl kalması gerektiğini destekliyorum.
Evet.
Evet.
Kesinlikle, çünkü bu da çok önemli. Bakın buradan ben hakikaten bunu da belirtmek istiyorum hocam. Her zaman kanayan yara.
Evet.
Şimdi öğretim, her, her öğretmenin yöntem tekniği ayrıdır.
Evet. Evet.
Her yoğurdun yiyiş, e, hani derler yiyiş şekli farklıdır.
Tabii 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 farklıdır.
E, eğitim öğretimde de öğretmenimizin niteliği farklıdır.
Evet. Evet.
E şimdi çocuk o öğretmenin öğretim yöntem tekniğine alışıyor.
Kesinlikle.
Onu kavruyor. Onunla bir sevgi bağı kuruyor, köprü bağı kuruyor ve algılama düzeyi de ona göre etkiliyor çocuğu. E şimdi bir çocuk geliyor, öğretmene alışıyor, o daha alışmadan başka bir öğretmen geliyor, başka yöntem teknikle çocuğa yaklaşımda bulunuyor.
Evet.
Bu da bence başarısızlığın.
İşte eğitimde süreklilik diyoruz ya, süreklilik ve devamlılık olmasa olmuyor diye.
Eğitimde başarısızlığın. Bravo. Aynen. Kesinlikle.
Bu anlamda kazanım elde etti. Bu yansıdı mı diyeceksiniz e, sınavlara.
Evet.
Ölçümüz üniversite sınavı ise yansımadı.
Evet.
Ölçümüz oysa.
Evet, bakıyorum.
Evet. E, tek ölçümüzün de olmaması gerekiyor.
Yansımamış. Kalite yönünden. Hı hı.
Yani tek ölçümüz olmamalı. Mesela şöyle soralım kendimize.
Evet, evet.
on yıl önce Urfa'daki lise mezunu oranıyla şimdiki oranı kıyaslayalım.
Hı hı.
on yıl önceki oranı, sayısını söylemiyorum.
Evet, evet, evet.
Örgün öğretime giden öğrencilerle şimdikini kıyaslayalım.
Evet.
Mutlaka da sayıda değişim olacak. Artan bir, bir ibre mutlaka var.
Hı hı.
Üniversiteye yansıması da zaman alacak.
Evet.
Bizim gerçekten öncelikle çözmemiz gereken bir mevzu var ki Urfa'nın e, başarı çıtasını aşağı çeken kitleyi Urfa'da tutmamız lazım.
Evet. Hı hı.
Nedir o kitle?
Evet.
Eğitim hakkıyla alamayan kitle. Nedir o kitle? Eğitim öğretime Kasım'da başlayıp Nisan'da bitiren kitle.
Evet.
Bu çocuklar eğitim öğretimin üç ayını dört ayını tarlada geçiriyor. Eğitim alamıyorlar. Gerek ilk öğretimde gerek orta öğretimde tabii mevsimlik tarım işçisi problemini çözmemiz gerekiyor.
Bunlar da önemli bir faktör. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, okuldaki eğitim kalitesini gerek dersliklerle, gerek teknoloji imkanlarla, gerek öğretmen kalitesiyle doldurmamız gerekiyor.
Evet. Hı hı hı.
Bu mesafenin kat edileceğine inanıyorum. E, şu soru soruluyor.
Hı hı.
Hocam sen bunları söylüyorsun da bu mevzu başka şehirlerde yok mu?
Evet.
Yok. Bir Aydın'da herkes yaşamak istiyor vallahi. Her öğretmen Aydın'da yaşamak istiyor.
Kesinlikle yani evet.
Her öğretmen İzmir'de, Muğla'da yaşamak istiyor.
Bunu çünkü şartlar evet.
Çanakkale'de yaşamak istiyor. Şartlar şehrin cazip olması gerekiyor.
Evet. Gerekiyor. Aynen.
Sosyal alanların yeterli olması gerekiyor.
Hı hı.
Topyekün bir mücadeleyle bu iş çözülebilir. Bugünden yarına olmuyor.
Evet.
Çok basit bir örnek vereceğim.
Hı hı.
Öğretmenim öğretmensiniz. Bir öğretmen Urfa'ya geliyor, ev kiralarına bakıyor.
Evet.
Yani öğretmen maaşının yarısını kiraya verecekse burada bir an önce daha ekonomik şartların düzgün olduğu şehre gitmek ister.
Evet, evet.
Çok fazla kalmak istemez.
Tabii ki. Evet.
Ya da öğretmen e, sosyal alanlarına bakacak şehrin. Biraz daha han kalırsa zaman geçireceği alanları ister. Bulamazsa kalmak istemez. Ve doğal olarak da sosyal standartlar yüksek olan şehirlerdeki eğitim e, kalitesinin yüksekte olduğunu görüyoruz.
Kesinlikle. Ki bu konuda yanlış anlamayın. Belki konumuzla alakalı değil ama Şanlıurfa'nın hakikaten sosyal yeterli de hani e, bir öğretmen ya da bir memurun istediği düzeyde değil.
Evet. Zayıf. Zayıf.
Yani birçok yanlış algılamayın. Ben tarafsızca söylerim.
Evet.
Birçok yetersizliklerimiz halen Şanlıurfa'da maalesef var ve devam ediyor.
Tabii. Yani herkesi doyurmuyor şehir.
İnşallah bunlar önlemleri alınır.
Her kesimi do- doyurmuyor her şekilde.
Aynen öyle. İşte belirttiğiniz gibi bir Aydın ya da işte bir İzmir ya da bir Balıkesir gibi.
Evet. Herkes orada yaşamak ister tabii.
Ha, yani o zaman oraları biz düşünmeli değil mi? Nerelerde yetersizliğimiz var ve bunlar her zaman aynen.
Dedim ya herkesin herkesin bir, bir arada olması lazım. Eğitim problemi çözmek için e, kurumların, tabii kurumların, belediyelerin, sivil toplum örgütlerinin, vatandaşın, e, herkesin bu işe müdahil olması lazım.
<coughs> Eğitim veya her konu değil mi? Evet. Evet, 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 evet. Yani her zaman, her konuda. Sadece eğitim değil. Yani illa bir vatandaş arıyor, örnek veriyorum. Ya Fatma Hanım işte şurada yol sorunu. At. Sürekli yol sorunu. Yani biz biraz böyle çıta atladım, atlamadığımız müddetçe her konuda geride kalırız. Yani bir yol sorunu demeyin.
Evet.
Öğretmen gelecek, o yolda nasıl gidecek eğitim öğretmeni? Ya da öğrenci nasıl gidecek öğretmen?
Soruyorum, tabii tabii yani soruyoruz.
Hepsi birbirine bağlı yani.
Bağlı soruyoruz, aynı cevapları alıyoruz sürekli dediğiniz gibi.
İşte bu konuların yeterli olması gerektiğine inanıyoruz.
Kesinlikle.
İnşallah buradan da sesimiz ses olur diyoruz. Bu arada Ömer Bey, siz MÜSİAD Başkanısınız Şanlıurfa'nın, evet.
MÜSİAD. Evet.
E, bu korona virüsü Şanlıurfa'nın ekonomisine sizce nasıl zararlar verecek?
Evet. Evet. Bence yani şu an sokağa baktığımızda onu çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Görebiliyoruz. Hı hı.
Bir gerçek var.
Evet.
Urfa gerçek manada bir e, sanayi şehri değil.
Evet.
Urfa maalesef gerçek manada bir turizm şehri olamadı, olmaya çalışıyor.
Hı hı.
Hala bir tarım şehri Urfa.
Evet.
Tarım son birkaç yıldır tarımda da çiftçi aradığını bulamayınca şehre ekonomik girdi de azaldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şehir ufak ufak işlerle geçiniyor. Yani taksici esnafı, kafe işletiyor, kahve işletiyor, lokanta işletiyor.
Evet. Evet. Evet.
E, Bu ara biraz biraz turist gelmeye başladı. Otelci kazanıyor.
Göbeklitepe mesela etken olmuştu bu yıl aslında.
Evet, tabii iki bin on dokuz yılı
Çok kullanılması gereken bir olanaktı bizler için Göbeklitepe.
kesinlikle. Ama bakıyorsunuz sokaklara bakıyorsunuz bomboş, oteller bomboş, kafeler kapatılmış.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Urfa kendi kendine yeten bir şehir değil. Hala işte desteklerle, işte art ittirmelerle yürüyen bir şehir.
Hı hı.
Bu koronavirüsünün bugün değilse de yarın, sonraki gün, önümüzdeki hafta şehrin ekonomisine ciddi zarar vereceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Desteklerin yapılması gerekiyor. Dün bir destek paketi açıklandı.
Mesela evet. Evet.
Bazı sektörler için destek, evet tabii destekler var ama Urfa için bu destek çok yeterli değil.
Hı hı. Evet, bugünkü haberimiz işte onu belirtecektim. Evet. Evet.
Hemen eğitime getiriyorum konuyu. Niye? İlk kapatılan e, okullar oldu.
Hı hı. Değil mi?
Ama yani şunu görmemiz lazım. Kapatılan sadece devlet okulları değildi. Bir de özel okullar kapatıldı.
Hepsi kapatıldı tabii.
Tabii bunu görmemiz gerekiyor.
Tabii.
İlk tedbir okulların kapanması gerçekleşti. Ben dünkü pakette okullara özel bir çalışma göremedim.
Hı hı.
Evet, pastanelere, kafelere, gıdacılara, işte konaklama sektörüne, yeme içme sektörüne bir destek var.
Kalabalık olan her ne varsa değil mi? Tesislere. Evet. Hı hı.
Ama okullara olmadı. Bunlar yavaş yavaş patlak verecek.
Hı hı.
Esnaf ne bekliyor? Esnaf dükkanını kapattı, kiramı ödeyemiyorum diyor.
Tabii.
Kira desteği bekliyor. Vatandaş diyor ben senden aldığım kirayla kredimi ödüyorum. Kiramı almazsam kredimi ödeyemeyeceğim.
Evet. Evet. Evet.
Bankaların destek vermesi lazım. Esnafın esnafa destek vermesi lazım. Devletin bir paket daha açıklaması lazım. Böyle kalmaz. İnanıyorum bir hafta sonra ikinci paket açıklanacak.
İnşallah. Çünkü bunu gerçekten evet.
Yani dün açıklanan paketin üzerine paket daha açıklanır.
Evet.
Bu paket esnafı e, kısmen işte Halk Bankası'nın kredilerini rahatlattı diyelim ki esnaf kefalet kooperatifine verdiği kredi ama diğer bir bankanın kredisini etkilemedi.
Vatandaşlarımız bekliyor. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani özel bankalar çok etkilemedi. Bir açıklama yapmadılar.
Evet.
Bundan açıklanması lazım. Tabii ülkede gerçekten bir gerçek var ki yeni bir krizden çıktı.
Evet.
Yani daha kendisini toparlamaya çalışmışken bunun patlak vermesi ülkeye ciddi maliyetler doğuracak.
Toparlayamadan. Evet. Hı hı.
Bu krizin çok yönetilmesi lazım. Bu krizin fırsata dönüşmesi lazım. Bu krizin fırsata dönüşmesi durumunda ülkede bundan kazançlı çıkar, şehirde bundan kazançlı çıkar.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizi en az kısa vadede söyleyeyim, kısa vadede çok e, ekonomik yönden e, biraz sıkıntılı günler bekliyor bizi kısa vadede.
Hı hı.
Uzun vadede ne olur bilemeyiz.
Evet.
Ama önümüzdeki bir ay, önümüzdeki iki ay insanlar evlerine kapanacaklar.
Hı hı.
Ee, çok resmi olmasa da bir sokağa çıkma yasağına benzer bir çalışma var şu an. Çünkü hep üç hafta boyunca çıkmayın.
Evet. Bu çok merak ediliyor.
Tabii evinizden çıkmayın demek, çarklar dönsün, sanayi çalışsın, esnaf kısmen çalışsın ama zorunlu olmadıkça çıkmayın.
Evet. Evet. Olacak mı, olmayacak mı? Evet. Evet.
Fertler evde kalsın, bireyler evde kalsın.
Faturalar ne olacak?
Ben evden çıkıyorum, siz çıktınız.
Nasıl olacak? E çıkmak zorundayım çünkü bir hafta sonra banka kredim var.
Birileri çıktı.
Örnek veriyorum.
Birileri çıktı ama birileri evde tabii.
Değil mi? Ödeyeceğim. Evet. Nasıl olacak?
Biz eve acaba dışarıdan aldığımız salgını eve götüremez miyiz?
Evet.
Yani o da bir ihtimal.
Evet.
Bir salgın varsa evdekileri koruduk.
Evet. Tamam, koru.
Ama ben dışarıdayım.
Ben ona götüreceğim.
Ben götüreceğim. Yani dedim ya e, bu bir yani bir yani insani bir felaket değil diye çok müdahil olma şansımız da yok.
Mecburen devam edilecek. Yani bir şeyler gerçekten. Evet. Hı hı. Evet.
Yani bu e, Kaderci yaklaşım da söyleyelim.
Evet.
Allah'ın insanlara verdiği e, bir virüs belası diyelim.
Hı hı. Evet.
İnsanlar da ilmiyle, aklıyla, bilimiyle o virüse tedavi bulmaya çalışacaklar, çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bazen insan aklı gecikebiliyor, yetemeyebiliyor, e, zaman alabiliyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Ne kadar kısa sürede bu iş çözülürse o kadar rahat eder insanlık tarihi, dünya insanlığı.
Kesinlikle.
Mesela Çin dedim ya on altı Aralık'ta başladı.
Hı hı.
Daha dün e, Wuhan kentinde teke düştüğünü söylediler.
Evet.
Yani daha yeni kontrol altına alınmış.
Yavaşladın, aynen.
Biz de Mart ortasında bu işe yoğunlaştık.
Bitti, bitmek üzere oldu, evet. Hı hı.
Eğer üç aylık bir süreç alacaksa Haziran ayına kadar bu iş böyle devam edecek.
Hı hı. Ekonomi olarak sıkıntılı, evet, günler bizleri bekliyor diyebiliriz.
Ee, ekonomik olarak da biraz tedbirli olmamız gerekiyor. Evet. Evet.
Artık çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Yüreğinize sağlık.
Estağfurullah.
Yani var olun Göbeklitepe Ajansımıza konuk olduğunuz için, bizlere konuk olduğunuz için sonsuz teşekkürleri sunuyoruz.
Estağfurullah. Ben çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. Ne demek. Evet.
Herkese hayırlı günler diliyoruz.